Bildiğiniz üzere 2019'da Optimist Dünya Şampiyonası'nın burada yapılacağı belli olmuştu. Onun üzerine bir çalışma başlatıldı. Kasım ayında başladı buradaki yenileme ve tüm tadilat çalışmaları. İşte son artık makyaj kısmına geldik, öyle diyelim. Çok güzel bir hangarımız oldu. Ondan sonra tüm tesis yelken sporu için fonksiyonel anlamda çalışıyor ve çok güzel. Aynı zamanda yine kafelerimiz, Gıda AŞ'nin çalıştırdığı. Tam %100'lük mükemmel bir dünya standartlarında yelken kulübü oldu diyebiliriz. Bunun için de belediye başkanımıza ve Bodrum Belediyesi'ne, tüm birimlerine tekrardan çok teşekkür ederim. Şampiyonada şu an 62 ülke burada olacak ve 286 sporcu. Bu katılım anlamında şu ana kadar dünya şampiyonası anlamında bir rekor. Bugüne kadar en fazla 281 kişi katılmış Tayland'da 2017 yılında. Şu an burada rekoru kırdık diyelim. İşte 27'sinde başlayacak şampiyona. Açılış töreni ayın 28'inde Marina'dan kaleye kadar bir yürüyüş olacak. Sonra kalede açılış seremonisi olacak Kuzey Endeği'nde. Ayın 29'undan da 6'sına kadar yarışlar devam edecek. Hem bireysel şampiyon hem de ülke şampiyonu belli olacak. Ayın 6 Temmuz'da da yine akşam üzeri 7'de Kalede Kuzey Endeği'nde ödül töreniyle şampiyona sona erecek.